Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink konserinde fan görünümlü bir anti bağırarak Lisa'yı yanına çağırdı ve telefonundaki yazıyı okumasını istedi. Lisa da fanını kırmamak için telefonu aldı ve güzel cümleler okuyacağını sanarken fanın kendisi hakkında twerk atmaktan başka bir işe yaramıyorsun gibi yazan linç cümlelerini okudu ve konserde kimsenin huzurunu kaçırmak istemediği için antiyi görmezden gelip telefonu direkt ona verip oradan uzaklaştı. Şimdi o görüntülere bakalım.
어두운 밤이 다가오기 전에 내 곁을 떠나지 마.
Lisa bu konserden sonraki konserde kendi dansında twerk hareketlerini biraz daha arttırarak Anti'ye böyle cevap verdi. Yani eminim Anti cevabını almıştır. Hem ona ne ki pardon, beğenmiyorsan niye konserine geliyorsun? Sırf sen beğenmedin diye Lisa dans hareketlerini mi değiştirecek? Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.